Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi tron nokta love. Siteye toplamda kırk tronluk bir yatırım gerçekleştirdim. Fakat bunlar videomda çıkan sorunlardan dolayı oldu. İlk başta yirmi tronluk bir yatırım gerçekleştirdim videoda ve canlı da bir ödeme aldım. Fakat videoda oluşan sıkıntılardan dolayı videoyu silmek zorunda kaldım. İkinci kez yaptım ve ikinci kez aynı sorunla karşılaştım. Şu anda sorunun çözüldüğünü ümit ediyorum. O yüzden tekrardan çekiyorum. Sisteme nasıl yatırım yapılır öncelikle sizlere onu göstereceğim. Deposit kısmına giriyoruz. Buradan bizim kendi cüzdan adresimiz var, yatırım adresimiz. Bunu kopyalıyoruz. Tron çek kısmına gelip buraya yapıştırıyorum. Çekmek istediğim miktarı yazıyorum. Tron çek diyorum. Normalde yirmi yapacaktım fakat on tron yapacağım. Çünkü hali hazırda şu anda kırk tronluk yatırımım oldu. Bekliyorum. Evet, geldi. Hemen bunu girdim. Hemen e-mail'i de buradan kopyalayalım. Bakın üç kere aynı adrese yatırım yaptım. Burada gözüküyor. Hemen bu da gelsin. Evet, geldi. Bunu kopyaladım. Yapıştırdım. Çekim talebimiz alındı. Videoyu durduracağım. E, şu anda yatırım direkt buraya geçtikten sonra tekrar video açacağım. Ardından yapmamız gereken tüm adımları, her şeyi sizlere tekrardan göstereceğim. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sistemden yatırımımız şu şekilde geçti. Gözüküyor on bir tronluk yatırımımız. Recharge Complete'e bastım. Ve şu anda sistemde elli tronluk yatırımımız gözüküyor. Ve elli tronluk yatırımımız şu şekilde. Biz buraya yatırım yaptığımızda yatırımımız ayrıca total balans kısmına da düşüyor. Yani basic account kısmımıza tekrardan o bakiyeleri çekebilelim diye buraya düşüyor. Yani mesela bin tron atarsanız bin tron basic account kısmına da yansıyor dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi sistemden nasıl çekim yapılıyor onu da göstereyim. Öncelikle withdrawal kısmına geliyoruz. Withdrawal kısmına geldikten sonra buraya çekeceğimiz miktarı yazıyoruz. Buraya kendi cüzdan adresimiz, buraya da şifremizi girip confirm diyoruz. Sistem şu anda ödeme yapıyor. Zaten az önce gösterdim yaptığı ödemeyi. Şöyle bir durum var. Promotion kısmı var. Promotion kısmı da şu. Mesela biz birisini davet ettik. Birisi geldi bizden katıldı. O kişi yatırım yaparsa mesela diyelim yüz tron yatırım yaptı. on tron buraya düşüyor dostlar. Biz buradan onu direkt çekebiliyoruz. Herhangi bir limite takılmadan on tronu buraya direkt yazıyoruz. Kendi cüzdan adresimiz, şifremiz, confirm dediğimizde direkt çekimi yapmış oluyoruz. Ama şöyle bir durum var. Eğer promotion'dan bir çekim yaparsak o gün, o gün içerisinde Basic'ten bir daha çekim yapamıyoruz. Yani ya Basic'ten çekim yapacağız ya Promotion'dan. Promotion'dan yaparsak Basic'ten yapamayız. Basic'ten çekim yaparsak Promotion'dan ödeme alamayız. Yani gün içerisinde yirmi dört saatte bir çekim hakkı sunuyor bizlere sistem. Onu da belirtmiş olayım. Deposit kısmını zaten gösterdim. Sisteme minimum beş tronluk bir yatırım yapılıyor. beş ila on dakika arasında yatırım geçiyor. App Services kısmına geldiğimizde burada üçlü referans sisteminin olduğunu görüyoruz. Üçlü referans sistemi nedir? Onu da biraz açıklayayım.
A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. Ondan yüzde on kazandık. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. Biz B kişisinden yüzde beş kazandık. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaptı ve biz C kişisinden yüzde üçlük bir kazanç elde ediyoruz. Profit list kısmına geldiğimizde burada herhangi bir çekim yaptığımızda, yatırım yaptığımızda veya trading kısmından bakiye aldığımızda burada her şeyi saniyesi saniyesi, saati, gününe kadar her şeyine bakabiliyoruz. Tarihini de buradan ayarlayabiliyoruz. İşte December, October günlerinde buradan yapabiliyoruz. Hepsine buradan kendiniz bakabilirsiniz hiçbir sıkıntı olmadan. Onun dışında Transfer to Basic kısmı var. Burası ne işe yarıyor onu da belirteyim. Burası şu işe yarıyor. Promotion'dan çekim yaptınız. Çok azıcık bir bakiyeniz kaldı. Onu Basic'e çekmek istersiniz. Gelip buradan Convert butonuna basarak yapabilirsiniz. Şifre kısmına da kendi şifrenizi giriyorsunuz. Confirm dediğinizde artık geçerli olmuş oluyor. Share kısmına geldiğimizde de arkadaşlarımızı davet edebileceğimiz referans linki burada yer alıyor dostlar. Yani takımımızı geliştirmek istiyorsak, büyütmek, ondan iyi bir gelir elde etmek istiyorsak bu referans linkini birileriyle paylaşmamız gerekiyor. Dilersek burada Q R kodu okutarak da buradaki referans linkini kopyalayabiliriz. Onu da belirtmiş olayım. Dilersek yine share kısmından da buradaki referans linkimizi kopyalayabiliriz. Bu arada direkt şu anda resmi de indirdi gördüğünüz üzere. Buraya tıkladığımda resim iniyor. Burada görüyorsunuz. Ayrıca ana sayfa kısmında da wallet kısmı var ve aşağıda da promotion kısmı var. Promotion kısmına ne kadar tron olduğunu ve dolar cinsinden eşitlemesini de görebiliyoruz. Ayrıca dediğim gibi wallet kısmında da e, ne kadar bir dolar olduğunu görebiliyoruz. Tabi bu güncel kur değil sanırsam çünkü yedi yüz altmış tron altmış bir dolara denk gelmiyor. Şu anda dolar on bir lira oldu. Yani burası doğru değil. Ee, sistemin duyurularını takip etmek istersek buradaki bildirim zil butonuna basıyoruz. Burada sistemle alakalı bildirimleri okuyabiliyoruz. İşte burada e, Telegram hattı var, WhatsApp hattı var, e, Telegram grupları var. Bunların hepsine bakabiliyoruz. Bakın mesela Tron grubunda on yedi bin kişi var şu anda. E, hepsine kendinize bakabilirsiniz. Burada da T R X Love Service de var. İşte WhatsApp hattı da var. Bunlardan hepsinden iletişime geçebilirsiniz sistemle. Onun dışında dili değiştirmek isterseniz burada da üç adet e, dil mevcut. Sistem bu şekilde. Şunu hatırlatmak istiyorum. Bu siteler Ponzi, Ponzi sistemiyle çalışıyor. Cloud mining siteleri. Yani bu tür siteler bir gün kapanıyor maalesef dostlar. Yani şu kafaya kapılıp da gidip sekiz bin tron atıp işte zengin olacağım bir yıl iki yıl mis gibi ödeme alacağım diye bir şey yok. Bu siteler bir gün kapanıyor. Evet, bir yıl belki gidebilir ama bu tür siteler genellikle maksimum üç veya dört ay gidiyor ve sonrasında kapanıyor. Tabi bu site üç dört ay giderse yine harika kazançlar elde ettirir ama bunun kesin bir garantisi yok. Dediğim gibi yarın da kapanabilir, diğerki günde kapanabilir veya üç dört yılda kalabilir. Tabi üç dört yıl çok imkansız gibi bir rakam ama yani dediğim gibi tamamen adminin inisiyatifine kalmış. E, oradaki yatırımlara göre, adminin işte o aldığı ödemelere göre, e, adminin vicdanına göre buradaki süre değişir yani dediğim gibi. O yüzden bu tür şeyler çok risk içeriyor. Bu riski bilerek, bunun bilincinde olarak yatırım yaparsanız Ve tüm paranızla girmezseniz hem siz üzülmezsiniz. Yani en azından e, tüm paranızı yatırmadığınız için çok üzülmezsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Gözünüzden çıkarttığınız paraları yatırırsanız üzülmezsiniz dostlar. Bunu anlatmak istiyorum. Tabii ki tüm paranızla yatırabilirsiniz. Bu tamamen kendi e, düşünceniz, tamamen kendi inisiyatifinize kalmış. Ama benim anlatmak istediğim şey, yani bu tür şeyleri bilirseniz daha bilinçli bir şekilde yatırım yaparsınız. Yani onu anlatmak istiyorum. Şunu da hatırlatayım. Benim şu anda kanalımda bulunan hiçbir video, bu dahil olmak üzere, bu video dahil olmak üzere hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tekrar tekrar altını çizerek sizlere hatırlatmak istiyorum. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu bol kazançlar.